Merhabalar dostlar, 7 Mart 2025 saat 14.23'te Kamu Aydınlatma Platformu'na CV Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Özet bitki bilgi arkadaşlar, lityum batarya satışı hakkında diyor. Gayet de güzel bir haber. Bakın hemen şurayı okuyayım ilk önce. Bu haber 2024 yılının ilk 9 aylık hasılatın oranına yaklaşık %6 olumlu etkileyecek diye bir bilgi var arkadaşlar. Gayet de güzel bir haber. Yani haberin arkadaşlar miktarsal olarak büyüklüğünü ifade ediyor. Şirketimizin lityum batarya ürünü satış ve servis hizmetine ilişkin olarak şirketimiz ile yurt içi yerleşik bir müşterimiz arasında 2 yıl içerisinde minimum, bakın minimum diyor arkadaşlar, KDV hariç 10 milyon 500 bin Amerikan doları. Sözleşme imza tarihi itibariyle tabi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası döviz alış TL kuru olarak arkadaşlar KDV hariç 381 milyon 935 bin lira olarak karşıma çıkıyor. Tutarında alım taahhüdü içeren çerçeve niteliğinde ürün satışı sözleşmesi imzalanmıştır. Bakın arkadaşlar, minimum dediği burası bizim için önemli 2 yıl içerisinde. Hayırlısı bakalım, inşallah bol bol alırız. Hissedekiler de sevinir ki zaten bugün baktığımız zaman arkadaşlar hissede maşallah yukarı yönlü bir hareket gerçekleşmiş. %2.05 ki bu da baktığımız zaman arkadaşlar son bir ayın dibi olan nereden 16.40'lardan hisseyi 18.38'e çıkartmış gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.